Bugün günümüz Türk dizilerindeki aile tasvirlerine şöyle hızlıca bir bakalım. Kaynak metin diyor ki, televizyon eskiden aileyi bir araya getirirdi ama şimdiki popüler diziler aileyi bayağı bir yozlaştırıyor, izleyiciye kötü mesajlar veriyor. Yani eğlenceden çok sanki bir algı yönetimi var işin içinde, birincisi. Eski ve yeni aile dizileri arasında yani dağlar kadar fark olduğu söyleniyor. Eskiden o samimiyet, merhamet falan vardı ya, şimdi ise hep entrika, aldatma, pısırık ebeveynler, hırslı çocuklar. Diziler artık hikaye anlatmaktan çok sanki belli bir aile algısını bize dayatıyor gibi. İkincisi, bu diziler olumsuz değerleri normalleştiriyormuş tezi var. Hani ihanet, saygısızlık, sadakatsizlik bunlar çok sıradanmış gibi gösteriliyor. Aman canım herkes böyle mesajı veriliyor adeta. Televizyonun amacı artık eğlendirmekten ziyade izleyiciyi bencilliğe, sevgisizliğe alıştırmak olmuş sanki. Yanlış karakterlerle empati kurarken doğrunun ne olduğunu şaşırıyoruz resmen. Son olarak bu durum için toplumun sessiz virüsleri benzetmesi kullanılıyor. Yani diziler bilinçaltımıza gerçek aşk sadakati yıkar, mutlu aile diye bir şey yoktur, iyi olmak kaybettirir gibi tohumlar ekiyor deniyor. Karakterler özür dilemiyor, hata kabul etmiyor. Hani herkes haklı, herkes masum, herkes kurban durumu var ya, pişmanlık duygusu bile gereksizleşiyor. E bu da tabii toplumsal dengeyi sarsıyor. Özetle kaynak diyor ki, modern diziler bize gerçek aileyi değil, onun bozulmuş, tehlikeli bir illüzyonunu sunuyor. Peki sen Süper Baba gibi, Ekmek Teknesi gibi ya da İkinci Bahar gibi ailenin ne olduğunu gösteren dizileri seyrettin mi? Seyrettiysen o günleri özlüyor musun?